Nasıl olacak? Geçici mi yoksa kalıcı mı?
Tek istediğim çenesini açmaması. Bu kızın gördüğü ve bildiği çok şey var. Bunları kimse öğrenmemeli. Hepiniz bu konuda uzmansınız. Ne yapacağınızı çok iyi bilirsiniz.
Orası kesinlikle doğru. Güzel bir kıza benziyor. Bu kızda ne sorunun var? Aşkına karşılık mı vermedi? Bu kız sana hiç karşılık mı vermedi ha?
Bana bunları soramazsın. Bana böyle özel şeyleri sormak için ne arkadaşım ne de ailemsin. Şimdi beni çok iyi dinle. Sana bunun için para ödüyorum. Paranı al ve senden istediğimi yap. Ve sakın haddini aşma, anladın mı?
Haddimi mi? Sen kim oluyorsun? Ha? Şimdi haddimi nasıl aştığımı gördün mü? Keşke görmeseydin. Tetiğe basayım mı? Ha? Ha zavallı. Çok mu korktun? Beni anladığını sanıyorum. Sadece şaka yapıyordum. Bu bir silah değil. Çakmak, evet bak. Ne kötü. Bu da tıpkı senin gibi. Bir işe yaramaz. Ha? Çakmak bu. Bak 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 bak. Gerçekten korktun mu? Zavallı çocuk. Şaka yapmıştım. Şimdi gördün mü?
Buraya sadece şaka yapmak için mi geldin? Yani benimle dalga geçmeye mi? Ha?
Hey! Bu bir çakmak değil. Bir silah. Soruları sevmiyorsun. Ha? Ayrıca şakalardan da hoşlanmıyorsun. Bu silah da şakalardan ve sorulardan hoşlanmıyor. Bu silah seni öbür dünyaya gönderecek. Şimdi vurayım ha? Aferin. Otur. Senin için çok romantik bir hikayem var. Neyse. Yine de sana anlatacağım. Şimdi sana yaptığım şeyi daha önce bana çalışan birine yapmıştım. Öylesine yapmıştım. Ama biliyor musun? Yanlışlıkla çakmak yerine meğer gerçek silahı elime almışım. Daha sonra dıkşa dıkşa. Zavallı. Aa, hayır. Ölmedi. Ama onu vurduktan sonra komaya girdi. Zavallı adamın durumu çok kötüydü. Neden mi? Seni serseri. Sakın bir daha benim karşımda kendini adamdan sayma. Aklımı kaybettiğim zaman nedense elim sürekli tetiğe gidiyor. Anladın mı? Aferin. Şimdi sana soracağım. Her soruya cevap ver. Yoksa seni cezalandırırım, tamam mı?
Kızın kim olduğunu söyle.
Eskim. Eski kız arkadaşım.
Ha şöyle anlat işte. Ben aslında bunu çoktan anlamıştım.
Dinle. Aslında senden tek istediğim bu kızı öldürmeden süründürecek bir şeyler yapman. Öyle bir şey ki aylarca hastaneden çıkmamalı, uzun süre orada kalmalı. Ta ki benim evleneceğim güne kadar.
Bu çok güzel değil mi? Yeni bir kadın var ve bu yüzden eskisinden kurtulmak istiyor. Harika. Doğru yoldasın. Tamam. Dediğini yapacağım. Ama bir şartım var.
Neymiş?
Beni düğününe davet edeceksin. Ne zamandır canım tatlı istiyor. <laughs> He?
Tamam, yeter ki işini yap.
Bunu oldu bil. Nerede olursa olsun onu bulacağım. Ona öyle bir şey yapacağım ki bir daha sokağa çıkmaya cesaret edemeyecek. Hatta yolda yürüyemez hale gelecek. Ama bu küçük iş için büyük paralar ödemen gerek.
Ne kadar?
1 milyon.
1 milyon mu?
Peki sence 2 mi? 2,5 mu? Ya da 3?
Tamam. Tamam, 1 milyon. Ama kesinlikle aksilik istemiyorum. Yoksa...
Yoksa ne?
Yok bir şey, hemen öfkelenme. Sadece şaka yapıyordum. Sakin ol.
Telefonun çalıyor. Cevap ver. Olamaz patron.
Evet patron.
Hey Şeru, neredesiniz? Peki kızı bulabildiniz mi?
Evet patron, onu gördük, takip ediyoruz. Şu anda pazar yerinde.
Dinle Şeru, sakın onu gözden kaçırma. Nereye giderse gitsin peşinden ayrılma. Eğer ıssız bir yere giderse oraya da git, tamam mı? Ve onu hemen kaçır. Dediğimi iyice anladın mı?
Tamam, merak etme patron. Bu iş mutlaka bitecek. Ayrıca yardım için adam çağırdım.
Dinle. Yaptığın her şeyi bana söylemene hiç gerek yok. Sakın unutma. O kızı tenha bir yerde kaçıracaksın. Herhangi bir görgü tanığı sorun çıkarsın istemiyorum. Anladın mı?
Evet patron.
Telefonu kapat.
Evet tatlım. Hayatım artık bu iş bitecek. Sakın üzüleyim deme. O adamla görüştüm ve eve şimdi döndüm. İsmi Neil. Deyim yerindeyse bir sokak serserisi ve bizim gibilerin işini yapıyor. Biraz burnu büyük ama benim karşımda aptal biri olmadığını kanıtlamaya çalışıyordu. Ama sakın endişelenme. Neler yapabileceğimi biliyorsun. O adamı da her söylediğimi yapacak bir hale getireceğim. Para konuştuğu zaman herkes dinlermiş. Bu değişmeyecek.
Evet, her şey yolunda görünüyor. Bu işin olacağına inanıyorum. Kesinlikle de endişelenmiyorum. Yine de Punnu, bana kalırsa Tapsi'yi öldürseydin çok daha iyi olurdu.
Tatlım biliyor musun? Sanki her zaman seni bilerek üzmek istermişim gibi. Ne yaparsam yapayım mutlaka yaptığım her şeyde bir hata buluyorsun sen. Bence hiçbir şeyin kıymetini bilmiyorsun. Şimdi yine Tapsi ile ilgileniyorum diye eski kıskançlıklara başlama lütfen. Çünkü artık onunla bilgim kalmadı. Ben ortalıkta dolaşıp herkesi öldürecek biri miyim?
Ama
Hayır hayır, daha konuşmamı bitirmedim. Dinle. Eminim ki eğer biri ben onu öldürürken görmüş olsaydı o zaman koşup beni suçlayan ilk kişi sen olurdun. Öyle değil mi? Prithvi sen ne yaptın? Neden bunu yaptın? Profesyonel bir katil tutmalıydın ve daha bir sürü şey. Neler diyeceğimi bilmiyorum.
biraz sakin ol. Bana bağırmana gerek yok.
Dinle eğer benimle... Dinle. Biraz bekle lütfen. Biri kapıyı çaldı. Gidip bir bakacağım. Anne daha sonra yine konuşuruz. Seni ararım ben.
Annemi? Sanırım Punnu'nun bizi duymasını istemediği biri geldi. Ama bu saatte kim gelmiş olabilir?
Ne oldu Prithvi Malhotra? Beni tanıyamadın mı? Ben Karan Luthra. Hı? Beni görünce neden şoke olmadın?
Şoke olmadım. Sadece şaşırdım. Şaşırdım çünkü senin kriket maçından sonra buraya geleceğin aklıma gelmezdi doğrusu.
Sana bir sır vereyim mi? Gerçekleşmek üzere olan çok şey var ve çok az kaldı. Hiç beklemediğin şeyler. İnan bana çok fazla. Karan Luthra söylüyorsa doğrudur.
Bu bir tehdit mi? Beni tehdit ettiğini düşünüyorum Karan. Ama doğrusu beni neden tehdit ettiğini anlamıyorum. Lütfen benimle biraz açık konuşur musun?
Özel bir şey değil. Seni bir yere davet etmek için geldim. Bizim evde tören var da. Lütfen sen de gel. Hı? Görüşürüz.
Bir dakika. Buna çok sevindim. Çünkü bugün bana çok iyi davranıyorsun. Aslında sadece beni davet etmeye gelmedin. Başka bir şey olmalı. Hadi söyle bakalım.
Sana daha dün söyledim değil mi? Unuttun mu yoksa? Oo, hafızan gerçekten çok zayıfmış. Dur sana hatırlatayım. Prithvi Malhotra. Unutma, her zaman gözüm üzerinde olacak. Her dakika, her saniye. Ne zaman Preeta ile olsam bir sorun çıkardın. Arkadaşlığımız seni rahatsız etti. Ama artık sorun çıkarmıyorsun. Çünkü gözümün üzerinde olduğunu biliyorsun.
Nedir bu böyle Karan Luthra? Bazen seni gerçekten anlayamıyorum. Bu kriket oyuncularının yanlış atış yapmalarına benziyor. Senin gibilerden bahsediyorum. Neden bilmiyorum ama senin mantıklı konuştuğunu hiç görmedim doğrusu. Sürekli yenildin ama yine de umudunu kaybetmedin. Kazanmanın hiçbir yolu yok. Ama yine de kazanmayı umuyorsun. Burası bir kriket sahası değil. Belki de hayatın böyle olduğunu unutuyorsundur. Hayat asla bir kriket maçına benzemez.
Bu konuda yanılıyorsun. Duygular sahada işe yaramaz ki. Hayat kriket maçına benzemez. Bu konuda haklısın işte. Hep duygular vardır. Ama duygular kadar strateji de çok önemlidir. Her şeye bir stratejiyle hazırlanmak gerekir. Bay Prithvi kaybeden Malhotra. Senin hakkında ne düşündüğümü çok iyi biliyorsun. Her şeyi açık konuştuğumu sanıyorum. Hı? Ama stratejimin ne olduğunu bilmiyorsun. Ne kadar hazırlandığımı da. Mesele şu ki Prithvi Malhotra, maalesef şansın yavaş yavaş azalıyor. Şans böyle bir şey. Bazen kötülüğü çok farklı bir boyuta taşıyabilir. Çünkü bazen insanı yere çarpıp yok olmasına sebep olur. Hı? Anlıyor musun? Çok yakında hiçbir şansın kalmayacak. Ve bu da sana Karan Luthra sözü olsun. Artık oyun bitti. Ha? Yarın mutlaka törene gel. Hı? Seni bekleyeceğim. Hoşça kal.
Karan Luthra. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Çünkü gerçeğin farkında değilsin. Çok yakında Tapsi ölecek ve elinde hiçbir şey kalmayacak. Ve senin bütün planların suya düşecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.